Gazze'yi yok ediyoruz, dünya bizi durduramıyor. Katillerin sevinci. Gazze'ye yetmiş sekiz gündür insani yardım girişine izin vermeyen, son beş günde beş yüz Filistinliyi katledip bütün Gazze'yi işgal etme için kara saldırısı başlatan alçak İsrail dünyanın sessizliğine güveniyor. Kimse ses çıkarmıyor. Son günlerde Türkiye'den ses geliyor, protestolar geliyor ama etkin bir güç, dur İsrail sesi gelmiyor. Suriye'deki ortaklığımız, Suriye üzerindeki İsrail, Amerika, Türkiye vesaire başka ülkeler varsa e, burada İsrail'e cesaret mi veriyor? Adamlar soykırım yapmakla övünüyor. Gazze halkını katlediyorlar. Masumları yok ediyorlar. Kan üzerine kan oluk gibi akıyor. Vampir gibi böyle, vampir gibi saldırıyorlar. İnsanların kanlarını akıtırken Amerika başta olmak suretiyle birçok ülke sadece bakıyor. Saf saf bakan ve aynı zamanda aptal duruşu sergileyen birçok ülkede yanı başında komşu ülkelerde müdahale etmiyor. İslam İşbirliği Teşkilatı ayakta uyuyor. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın başındaki zat ve yönetim kurulu okyanus ötesinden mi yönetiliyor? Ne oluyor? Bu kadar insan niye katlediliyor ya? Masum insanlar Gazze'de yazık değil mi? Burada Gazze'yi görüyoruz. Myanmar'da Arakan'ı görmüyoruz değil mi? Arakan'da da aynısını yapıyorlar. İnsanları katlediyorlar. Yani dünya bir uyan bakalım. Lay lay lom, lay lay lom, şıkıdım şıkıdım değil dünya. Hayatın gerçekleri insanların yaşamlarıdır. Dünyaya eşit geldik.